Sevgili Eskişehir Net izleyicileri merhabalar. Bir Derdim Var programının yeni yıldaki ilk bölümüyle karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalarda programlarımızı gerçekleştirmiştik. Şimdi de yeni bölümle sizlerleyiz. Programımızın konseptini tekrardan hatırlatmış olalım. Bildiğiniz gibi sosyal medyada ciddi bir takipçi kitlemiz var. Fakat biz bu kitlemizi sadece size haber ulaştırmak ve haber iletmek doğrultusunda değil, ayrıca sizden gelen talep ve istekleri de yetkililere ulaştırmak ve sesinizi duyurmak amacıyla da kullanmak istiyoruz. Şu anda canlı yayındayız. Yayın kısmının altında yorumlarda e, taleplerinizi, isteklerinizi, şikayetlerinizi belirtirseniz ben buradan okuyacağım. Bu şekilde sesinizi duyurmuş olacağız. E, tıpkı geçen haftalarda yaptığım gibi geçtiğimiz hafta bize gelen talep ve istekleri derledim ve notlarımı aldım. E, buradan bunları okuyacağım. Bu şekilde program gerçekleştireceğiz. Dilerseniz yavaş yavaş başlayalım. E, Yeşiltepe Mahallesi Çoraklık mevkiinden bize ulaşan bir vatandaş e, söz konusu yerde doğalgaz yokluğundan yakınıyor ve şu ifadeleri kullanmış. Yeşiltepe Mahallesi Çoraklık mevkiinde doğalgaz yok. Gelişmişlik bu mu? Köylerde bile doğalgaz varken Yeşiltepe Çoraklık halen doğalgaz bekliyor diyor ve bu şekilde sesimiz, sesini duyurmamızı istiyor. Başka bir vatandaştan da eski otogarla alakalı bir talep var. Eski otogar ve arkası ve çevresi ne zaman gelişecek diye soruyor. Söz konusu yerin geri kaldığını ve bir an önce gelişmesi için yetkili kişilerin gerekli olan işlemleri başlatması gerektiğini söylüyor vatandaş. Başka bir vatandaştan da bisiklet yolu talebi var. Bisikletler için daha fazla yol istiyorum diyor. Kaldırımdan gitsek vatandaşlarımız haklı bir şekilde kızıyorlar. Yoldan gitsek arabalar trafiği bozuyorsun diye kızıyorlar. Ne olacak bisiklet yollarının halleri? Daha fazla bisiklet yolu istiyoruz diyor vatandaş. Saadet Ercan isimli vatandaş da bize ulaşmış ve şeker fabrikası kokusundan hala maalesef şikayetler devam ediyor. Sevgili Saadet Ercan şu ifadeleri kullanmış. Evde kapalı kaldığımız yetmiyor gibi bir de şeker fabrikasının bu kokusu bizi baydı. Artık yetmez mi? Şeker fabrikasının kokusuna bir çözüm bulunsun diyor Saadet Ercan. Bu şekilde bir talebi var kendisinin. Ayrıca Neslihan Yerbaşı Kınalı isimli vatandaş da bize ulaşmış ve e, neden temizlik ve güvenlik konusunda Eskişehir'de belediye başkanlarının evlerinin önü ilk sırada diye soruyor. Kendisi e, temizlik ve güvenlik konusunda e, belediye başkanlarının evlerinin önlerinin daha ön planda tutulduğunu, geri kalan yerlerin daha sonra geldiğini düşünüyor ve bu şekilde bir e, talepte bulunmuş kendisi. E, İsocan Topuz adlı vatandaş da Eskişehir'e tamamen düzgün bir şekilde asfalt atılmasını istiyormuş. Tüm Eskişehir'e düzgünce yamasız asfalt atılması gerekiyor diyor sevgili, sevgili İsocan Topuz. Her yer çukur, insanların arabaları bozuluyor, insanlar yürüyemiyor bile. Bir an önce asfaltların düzeltilmesi ve yama yapılması gerektiğini söylüyor sevgili İsocan Topuz. Dolmuş mevzusu var. Bugün gazetede yer verdik ama buradan da duyurmuş olalım. Bize ulaşan bir vatandaş Ordu evinin arkasında bulunan dolmuşlarda haddinden fazla kişinin alındığını, dezenfektan bulunmadığını ve sosyal mesafe kurallarına uyulmadığını iddia etti ve bu şekilde bir şikayette bulundu kendisi.
Buradan da vatandaşın sesini duyurmuş olalım. Ayrıca Alpu Bozanbey İlkokulu'ndan da bir veli ulaştı bize. Hatta Merve Akman aracılığıyla öğrendik bunu da. Kızım ilkokulu birinci sınıfa gidiyor fakat tablet ve internet eksikliğinden dolayı eğitim alamıyor diyor kendisi. Haliyle okuma yazmayı da öğrenemiyor. Bu nedenle sınıf öğretmeni kızımı zorunlu olarak sınıfta bırakmak zorunda kaldı demiş kendisi. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda tablet sıkıntısından bahsetmiştik. Eskişehir'de gerekli olan tablet miktarı elli bin adet. Uzaktan eğitimde çocukların eğitim, öğretim faaliyetlerini sorunsuz bir şekilde gerçekleştirmeleri için. Fakat dağıtılan sayı bin iki yüz civarlarında ve e, hedeflenen sayının çok daha altında. Bu nedenle tablet sıkıntısına uzaktan eğitimde öğrencilerin teknolojik imkanlara ulaşması için çok daha fazla önem verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, yayın yorumlara bakıyorum yayın kısmının altında. Şu an yeni bir yorum göremiyorum. Şikayetlerimizi tekrar etmiş olalım. Yeşiltepe Mahallesi Çoraklık mevkiinden bir vatandaş bize ulaşmıştı ve söz konusu mevkide doğalgaz yokluğundan yakınmıştı ve şu ifadeleri kullanmıştı. Gelişmişlik bu mu? Köylerde bile doğalgaz varken Yeşiltepe Çoraklık halen doğalgaz bekliyor. Neden bizde doğalgaz yok diye soruyor vatandaşımız. Eski otogar çevresinden e, yakınan başka bir vatandaş vardı. Oranın gelişmediğini söylüyor ve şu ifadeleri kullanmıştı. Eski otogar arkası ve çevresi ne zaman gelişecek acaba diye soruyor vatandaşımız. Başka bir vatandaş da Eskişehir'de daha fazla mesire alanı yapılması gerektiğini, Eskişehir'deki mesire alanlarının eksik olduğunu düşündüğünü söylemişti ve daha fazla mesire alanı talebinde bulunmuştu. Buradan da vatandaşın sesini duyurmuş olalım. Başka bir vatandaşımız da bisikletler için daha fazla bisiklet yolu talep etmişti ve şu ifadeleri kullanmıştı. Bisikletler için yol istiyorum. Kaldırımdan gitsek vatandaşlarımız haklı olarak bize kızıyorlar. Yoldan gitsek de bu sefer de arabalar trafiği bozuyorsun diye kızıyorlar. Daha fazla Eskişehir'e bisiklet yolu lazım diye söylüyor vatandaş. Saadet Ercan isimli vatandaş da şeker fabrikasının kokusundan yakınmıştı. Geçtiğimiz haftalarda şeker fabrikasının kokusuyla alakalı şikayetleri yer vermiştim. E, fakat maalesef bu şikayetler halen devam ediyor. Evde kapalı kaldığımız yetmiyor gibi bir de şeker fabrikasının kokusuyla uğraşıyoruz. Artık yetmez mi bu koku problemi, bir an önce çözülsün diyor sevgili Saadet Ercan. Öte yandan Neslihan Yerbaşı Kınalı isimli vatandaş da bize ulaşmıştı ve kendisi temizlik ve güvenlik konusunda belediye başkanlarının evlerinin önünün şehrin diğer yerlerine nazaran daha ön planda tutulduğunu ve bu sebepten ötürü onlara da oralara daha fazla önem verildiğini söylemişti ve şu ifadeleri kullanmıştı. Neden temizlik ve güvenlik konusunda Eskişehir'de belediye başkanlarının evlerinin önü ilk sırada diye soruyor sevgili Neslihan Yerbaşı Kınalı. İsocan Topuz isimli vatandaş da asfalt konusundan yakınmıştı. Eskişehir'deki asfaltların son derece yamalı ve bozuk olduğunu, bu sebepten ötürü Eskişehir'e tamamen düz bir şekilde asfalt atılması gerektiğini söylemişti. Tüm Eskişehir'e düzgünce yamasız asfalt atılması gerekiyor. Her yer çukur, insanların arabaları bozuluyor, insanlar yürüyemiyor bile demişti sevgili İsocan Topuz.
Dolmuş konusunu az önce de değinmiştim. Tekrarlamış olalım. Bugün bu konuya gazetemizde yer verdik. E, biliyorsunuz Ordev'in arkasında dolmuş durakları var. Fakat bize ulaşan bir vatandaş e, söz konusu dolmuşlarda dezenfektan bulunmadığını, e, sosyal mesafe kurallarına uyulmadığını ve kapasitesinden fazla yolcu alındığını iddia etti. Bize ulaştı. Bu, bu yönde bir şikayeti oldu. Vatandaşın şikayetini de buradan tekrarlamış ve duyurmuş olalım. Alpu Bozanbey İlkokulu'ndan da ulaşan bir veli, bize ulaşan bir veli şu ifadeleri kullanmıştı. Kızım ilkokul birinci sınıfa gidiyor fakat tablet ve internet eksikliğinden dolayı eğitim alamıyor demişti. E, haliyle okuma yazmayı da öğrenemiyor. Bu nedenle sınıf öğretmeni kızımı zorunlu olarak sınıfta bıraktı. Başka çaresi yoktu diyor. E, tablet sıkıntısına bir an önce çözüm getirilmesini belirtiyor. Zaten az önce de bahsetmiştim. Eskişehir'de eğitim öğretim faaliyetlerinin, uzaktan olan eğitim öğretim faaliyetlerinin sorunsuz bir şekilde sürdürülmesi için elli bin adet tablete ihtiyaç var. Fakat dağıtılan sayı e, bu miktarın çok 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 altında. Bu sebepten ötürü tablet sıkıntısının da çocuklarımızın daha iyi eğitim alabilmesi için bir an önce çözülmesi gerektiğini söylemiştik. Yorumlara bakıyorum. Şu an için bir yorum yok. Yorum kısmının altında taleplerinizi, şikayetlerinizi, isteklerinizi belirtirseniz canlı yayında da sesinizi duyurmaya devam edeceğiz. Şu anda şikayetleri bir kere daha tekrarlayalım. Yeşiltepe Mahallesi Çoraklık mevkiinden bize vatandaş ulaşmıştı ve söz konusu mevkide doğalgaz sıkıntısından yakınmıştı. Yeşiltepe Mahallesi Çoraklık mevkinde doğalgaz yok. Gelişmişlik bu mu? Köylerde bile doğalgaz varken Yeşiltepe Çoraklık halen iki bin yirmi bir yılında doğalgaz bekliyor diyor vatandaşımız. Eski otogar ve arkası çevresi ne zaman gelişiyor acaba diye sormuş başka bir vatandaş da. Bir an önce söz konusu bölgeye yatırımların yapılmasını ve düzeltilmesini talep ediyor. Başka bir vatandaş da Eskişehir'de daha fazla mesire alanı olması gerektiğini, mesire alanlarının eksik olduğu düşüncesine sahip ve bu yönde bir talebi olmuş kendisinin. Eskişehir'de bir mesire alanı eksik, daha fazla mesire alanı yapılsın diyor kendisi. Başka bir vatandaş da bisiklet yolu talebinde bulunmuştu. Eskişehir'de var tabii bisiklet yolları biliyorsunuz. Hatta Türkiye ortalamasının üstünde bana kalırsa. Fakat daha fazla bisiklet yolu istiyor vatandaş. Kaldırımdan gitsek vatandaşlarımız haklı bir şekilde kızıyorlar. Yoldan gitsek arabalar trafiği bozuyorsun diye kızıyorlar bu sefer diyor vatandaş. Daha fazla bisiklet yolu ihtiyacı var diyor Eskişehir'de. Saadet Ercan isimli vatandaş da bize ulaşmıştı ve evde kapalı kaldığımız yetmiyor gibi bir de şeker fabrikasının kokusuyla uğraşıyoruz demişti. Şeker fabrikasının kokusundan dolayı yapılan şikayetler maalesef halen devam ediyor. Sevgili Saadet Ercan da bu konuyla alakalı şikayetini dile getirmiş. Öte yandan Neslihan Yerbaşı Kınalı isimli vatandaş da bize ulaşmıştı ve kendisi temizlik ve güvenlik konusunda belediye başkanlarının evlerinin önünün diğer yerlere nazaran daha ön planda tutulduğunu düşündüğünü söylemişti ve neden temizlik ve güvenlik konusunda Eskişehir'de belediye başkanlarının evlerinin önü ilk sırada diye soruyor sevgili Neslihan Yerbaşı Kınalı. İsocan Topuz adlı vatandaş da Eskişehir'de asfaltların bozuk olduğundan yakınıyor ve şu ifadeleri kullanmıştı. Tüm Eskişehir'de düzgünce yamasız asfalt atılması gerekiyor. Her yer çukur, insanların arabaları bozuluyor, insanlar yolda yürüyemiyor bile diyor sevgili İsocan Topuz.
Dolmuş konusunda az önce bahsetmiştim. Son kez tekrarlamış olalım. Ordu evinin arkasında bulunan dolmuşlarda bize ulaşan bir vatandaş dezenfektan bulunmadığını, haddinden fazla, kapasitesinden fazla yolcu alındığını ve sosyal mesafe kurallarına uyulmadığını iddia etti. Bu yönde bir şikayeti vardı kendisinin. Buradan da son kez bu şikayeti tekrarlamış olalım. Son maddeye geliyorum. Alpı Bozanbey İlkokulu'ndan bize ulaşan bir veli, kızının ilkokul birinci sınıfa gittiğini fakat yaşanan tablet sıkıntısından ötürü eğitim öğretim almak konusunda sıkıntı yaşadığını ve kızının ilkokul öğretmeninin de bu sebepten ötürü okuma yazma öğrenemediği için kızını mecbur olarak sınıfta bırakmak zorunda kaldığını belirtmişti. Tablet sıkıntılarının, yaşanan tablet sıkıntılarının, teknolojik imkanlara ulaşmada yaşanan sıkıntıların bir an önce çözülmesi gerektiğini belirtiyor. Şu anda yorum kısmına bakıyorum. Bir yorum göremiyorum. Dilerseniz programımızı burada sonlandıralım. Ben zaman zaman şikayetleri, talepleri derleyeceğim ve karşınızda olacağım. Tekrardan görüşünceye dek iyi günler.